Yedi göbek sülalesine yeter. Bana size versin de demiyorum başkan. Götürüp hazineye versin.
Bugün
Hazine de sizin kiralarınızı ödeyiversin. Ne olur?
hocam bugün bizim bir üyemiz bir mesaj attı. Annesinin 200 lira yollamış annesi maaşından ona. Onunla da alışveriş yapmış, bir kızına bakıyor. Biz ağırlıklı olarak da kadın esnafız. Tek başına ayakta durmaya çalışan %80 üyemiz kadın. Çocuklarını okutmaya çalışan kadınlarımız. 20 lira kaldı cebimde dedi başkanım.
İnanın çok daha beterlerini duyuyorum, dinliyorum. Engelli olan, sağlık sorunu olan, kirasını ödeyemeyen, sobası yanmayan, tenceresinde koyacak bir şeyi olmayan. Yardım bulduğu zaman bizim vesilemizde sobanın videosunu çekmiş göndermiş.
Bir tane
Yanıyor, yanıyor, sobam yanıyor diye. Çocukları da var yani.
ya,
Yani hakikaten hiç anlatmayın. Üzüntümüzü depreştirmeyin. Bu zorluğu hep birlikte aşacağız. Sizin, benim, onun birer ekmeği var. Koparıp ucundan vereceğiz. Oysa bize belki 1,5 lazım ailemize. Ama bu taşıma suyla değirmen olur. Milyar dolarları olanlar var bu ülkede. Helikopterleri olan, tekneleri olan, bıraksınlar yalıları şunu bunu. Yaşam savaşı veriyor insanlık. Tekrar diyorum, virüs kral, zengin, fakir ayırt etmiyor.
ayırt etmiyor. Evet, haklısınız hocam.
Etmiyor.
Şu anda yine kapatmış.
O bakımdan profesörler gitti, tıp profesörleri gitti.
Evet, şu anda kepenkini kapatmış 500 bin esnaf var Türkiye genelinde.
Şimdi
Ve geçen gün bizim konfederasyonumuzun genel başkanı bir televizyon programına katıldı. Ve kendisi hatta Ankara Halk Bankası Genel Müdürü ile bir görüşme yani yaptığında Halk Bankası kesinlikle bu kredileri siciline bakmadan verecek ki aslında kredi alırken bile şöyle korkuyoruz biz hocam. 3 ay sonra, 4 ay sonra yani ne zaman normale gireceğini bilmiyoruz. Ancak bir günde mucize mi olacak 3 ay sonra? 3 ay sonra ödeyemediğimizde ne olacak?
bu hassasiyeti bırakmanızı rica ediyorum. 3 ay sonra o bankanın sahibi kim? Hayatta olacak mı? Ne olacak? Hiçbir şey belli değil. Bu pandemi yani küresel salgın hastalığın ne tür bir hasar bırakacağı, ne kadar süreceği bilinmiyor. Kimi bilim adamları tüm insanlık tamamen virüsü alacak, kurtulmak mümkün değil diyor. O kadar kolay bulaşan bir virüs ki bu. Bununla mücadeleyi nasıl başaracağız? Hangi yaraları alacağız? Bilemiyoruz. Hangi fabrikalar kapanıp kaç milyon işsiz kalacak? Kaç milyon insan açsız kalacak? Sadece ülkemizde değil.
Komşularda, diğer ülkelerde gitmediği yer yok bu virüsün. Onun için biz günü kurtaracağız. Sizin gibi, benim gibi ciddi sorumluluk sahibi insanların yapmaması gereken bir şey. Ama öyle bir noktaya geldik ki şimdi suyun üstünde kalma mücadelesi vereceksiniz başkan. Suyu, karnınızı doyurmak. Temel ve zorunlu ihtiyaçlarınız. Şimdi ben kampanya yapıyorum. Borcumdan ötürü elektrik, doğalgaz, su, internet, telefon kesilmemeli.
Evet.
Kesilmemeli.
Ve şu anda kesilen üyelerimiz var. İş yerinin elektriği, suyu.
İşte onu söyleyeceğim. Onlarla ilgili çalışalım. Kesinlikle borcundan ötürü Mart'tan itibaren borçlanmışsa asla kesmemeli. Daha önceden borcundan kesikse onu da açmalı aslında. Çünkü olağanüstü bir süreçteyiz.
Peki hocam bunu esnaf sanatkar olarak evimizden çıkamıyoruz. Ankara'ya gidemiyoruz. Artık şehirler arası gidemiyoruz. Arabamızın yan koltuğuna bile birini oturtamıyoruz. Bunu sosyal medyada mı? BİMER'e mi? CİMER'e mi? Bu dediğiniz en azından en önemli olan hayatı kolaylaştıracak, hayatımızı devam edecek olduğumuz ihtiyaçlarımız, temel ihtiyaçlarımız için
Temel ihtiyaçlarımız. Haberleşme, elektrik.
haberleşme sosyal medya üzerinden mi bu baskıyı veya bu talepleri dile getireceğim?
Şimdi buradan tüm üyelerinizi sizin şahsınızda rica ediyorum. CİMER'e, BTK'ya gönderilmek üzere. Bu olağanüstü süreçte lütfen temel ihtiyacımız olan haberleşme, internet,
İkinci anlayamadım. Onu tekrarlar mısınız hocam? CİMER'e
CİMER'e bu olağanüstü süreçte temel ihtiyaçlarımızdan olan haberleşme hizmetinin borcundan ötürü kesilmemesini sağlayacak düzenleme yapılmasını istiyoruz. Biz esnafız.
haberleş.
Evet, haberleşme. Biz esnafız. Ve